Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Karabük Üniversitesi iki bin yirmi Beden Eğitimi sınav parkurunu tanıtacağız. Başlama noktamız mavi hunilerin olduğu yer. Birinci istasyonumuz öne takla. İkinci istasyonumuz topları yer değiştirme. Üçüncü istasyonumuz çapraz dikey slalomlar. Dördüncü istasyonumuz denge tahtası. Denge tahtasından geçtikten sonra beşinci istasyonumuz top fırlatma ve tutma. Topları duvara atıyoruz ve tutup aynı yerine tekrar koyuyoruz. Bir sonraki istasyonumuz sıçrama tahtası. Buradan geçtikten sonra engellerimiz var. Birincisinin üstünden, ikincisinin altından, üçüncüsünün üstünden geçtikten sonra depar atarak finish noktasına geliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir de uygulamalı olarak göstereceğiz.